Yok. Senin yapman gereken şeyi yaptı o. Oğlum ne yaptığının farkında mısın sen? Boş senede imza atmak da ne? Niye bana gelmiyorsun en baştan? Niye anlatmıyorsun?
Anneciğim ben halledecektim. Senin üzülmemen için.
Hala halledecektim diyor. Deniz çık dışarı. Çık dışarı Deniz, çık dışarı!
Deniz ne oldu?
Her şeyi anlatmış ya, her şeyi.
Kim, Erkan mı?
Ne Erkan'ın, Aslı.
Ne?
Ya çocukluk arkadaşımı görüyorsun değil mi?
Leman teyze nasıl bir haber var mı?
İyi, kolu kırılmış. Kaşında da bir dikiş var. Bu akşam burada kalacak. Beyin sarsıntı ihtimaline karşı.
Ne işin var senin burada? Niye geldin?
Ne demek niye geldim? Leman teyze...
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Deniz başlama yine lütfen.
Deniz.
Mine bir saniye. Cevap ver bana. Niye yaptın bunu? Ben sana bana bırak demedim mi?
Ben doğru olduğuna inandığım şeyi yaptım.
Ne doğrusu ya? Kadın ölüyordu senin yüzünden.
Ne diyorsun sen ya? Bunun benimle ne alakası var?
Seninle konuştuktan sonra otelden çıkmış. Beni bulmaya geliyormuş.
Beni mi suçluyorsun yani şimdi bunun için?
Evet.
Bak ne düşündüğün zerre kadar umurumda değil, tamam mı? İstersen bütün suçu benim üstüme at. Herkes neyin nasıl olduğunu gayet iyi biliyor. Herkes senin yanlış yolda olduğunu da görüyor ama kimse konuşmaya cesaret edemiyor.
Aslı. Deniz haklı. Yani keşke söylemeseydin Leman teyzeye.
Kadın o sinirle çıkınca...
Ha yani benim suçum oldu öyle mi? Deniz her şeyi saklarken hiçbir sorun yok ama.
Ya öyle değil de hani.
Deniz bir yolunu bulacaktı zaten.
Ya tamam gitmeyin bu kadar kızın üstüne.
Sen karışma.
Evet Güven, sen karışma. Çünkü sen doğruları söylüyorsun. Deniz Bey sevmez doğruları. Duymak istemez. Ona birisi yanlış yaptığını söylediği zaman hemen kafasını kuma gömer. Duymaz. Sadece onun doğruları vardır. Tek yol onun yoludur.
Aslı git buradan, kalbini kıracağım şimdi.
Hiçbir yere gitmiyorum, tamam, uyan artık, aç gözlerini ya. Sen bu kadar bencil olmasaydın bunların hiçbiri bizim başımıza gelmeyecekti.
Merak etme. Ben senin ne demek istediğini çok iyi anladım aslında.
Sen ne diyorsun ya?
Efe'yi kurtaramadım diye söylüyorsun bunları. Geçmişin hıncını alıyorsun hala benden.
Deniz sen manyak mısın?
Söyle söyle. Yıllardır susuyorsun. Söyle de rahatla.
Ben gidiyorum. Bu saçmalığı daha fazla dinlemeyeceğim. Siz de onun yanında kalın, tamam mı? Çünkü Deniz'in her yaptığı doğru. Yanlış yapan benim. Çok güzel. Neden? Neden kurtaramadın onu? Senin yüzünden öldü.
Senin yüzünden öldü. Kurtaramadın onu. Kurtaramadım.
Neden?
Senin yüzünden öldü.
Onu neden kurtaramadın?
Kurtaramadım. Kurtaramadım Metin abi. Senin yüzünden öldü.
Senin yüzünden. Metin abi, Efe senin yüzünden.
Kurtaramadım. Kurtaramadım. Senin yüzünden öldü.
Senin yüzünden. Senin yüzünden öldü.
Senin yüzünden öldü. Kurtaramadın onu.
Neden kurtaramadın?
Senin yüzünden öldü. Kurtaramadın onu.
Senin yüzünden kurtaramadın onu.
Öyle demek istemedi biliyorsun.
Ben artık hiçbir şey bilmiyorum. Umurumda da değil.
Sinirleri bozuk, ondan yapıyor.
Bırak ya. Bir tek onun mu sinirleri bozuk? Hiç anlamıyorum seni. Eskiden olsa bir dakika bile durmazdın. Leman teyzeyle sen gidip konuşurdun.
Evet ama
Ne ama? Sürekli alttan alıyorsun. Yaptığı şeyin yanlış olduğunu bile bile susuyorsun. Seni terk edecek diye korkuyorsun değil mi? Ondan konuşmuyorsun.
korkmuyorum. Ben Deniz'i seviyorum Aslı. O kırılmasın istiyorum, o kadar.
Birini sevmek başka bir şey, kendine ödün vermek başka.
Ne demek istiyorsun sen?
Yani kendin gibi davranmıyorsun ki artık. Başka biri olmuşsun sen.
Alakası yok.
Var. Deniz üstüne geldikçe sen geri çekiliyorsun. Ha benim bildiğim Mine böyle bir şey olduğunda anında tepkisini ortaya koyardı.
Sizinki ilişki değil artık. Deniz'in krallığı. Seni kaybetmekten korkmuyor ki. Ha, ne olursa olsun yanında olacağını düşünüyor ki sen de böyle düşünmesi için ne lazımsa yapıyorsun.
Deniz kötü günler geçiriyor, tamam mı? O yüzden sinirli. Her şey düzelecek ve sen de bunu göreceksin.
Hayır bir de utanmadan buraya geliyor ya.
Tamam abicim, uzatma artık.
Bence de yabancı değil sonuçta, o da arkadaşımız.
Bırak Halil ya, böyle arkadaş mı olur?
Yok artık, kız bir hata yaptı diye.
Annem ölüyordu onun yüzünden.
Deniz o kadar da değil. Nereden bilsin kız annenin yola çıkacağını?
Güven hiç konuşma, bütün hıncımı senden alırım vallahi.
Allah Allah, şimdi de bana sarıyor ya. Aa. Niye gitmedin sen?
İlla her şeyi bileceksin değil mi?
İyi sen sus, tamam mı? Hiç konuşma. Biriktir böyle her şey içinde.
Allah Allah.
Vallahi bak yakında bir gün çat diye çatlayacaksın ortadan. Hadi kalk, geç oldu, seni eve götüreyim.
Yok, ben kendim giderim. Aslında bana sorarsan bu aralar bizimkilerin evine gelmesen daha iyi olur.
Niye?
Sana çok kızgınlar da ondan.
Hadi ya. Hafize Hanım da kızdı mı?
Hafize anan da kızgın, Kamil baban da kızgın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.